Merhabalar, ben Çizel Pezük, Keyifli Sofram mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere ani gelen tatlı krizini ve misafirlerinize hazırlayabileceğiniz pratik bir tatlı tarifiyle geldim. Tatlımızın adı yalancı profiterol. Tatlımız için malzemelerimiz şöyle. Bir paket kedi dili bisküvisine ihtiyacımız var. Bir paketten 2 tane 12'li çıkıyor. İkisini kullanacağız. Kreması için de 4 su bardağı süt, 1 su bardağı toz şeker, yarım çay bardağı un, yarım çay bardağı nişasta, 1 paket krem şanti, üzeri için 1 paket çikolata sos, 2 su bardağı süte ihtiyacımız olacak. İlk önce muhallebimizi yapmakla işe başlıyoruz. Bunun için 4 su bardağı sütümüzü tencereye yavaşça alıyorum. Şöyle bir bardak kadarını bıraktım. Ocağımızın altı açık. 1 su bardağı toz şekeri de ilave ettim. O burada kaynamaya başlasın. Ben de diğer malzemeleri bu kabın içinde karıştırarak başlıyorum. Bu şekilde yapmamın sebebi sürekli karıştırarak dibine tutturmamak. Yarım çay bardağı unu, yarım çay bardağı da nişastayı ekleyip bunu iyice karıştıracağım. Muhallebileri bu şekilde yaparsanız dibine tutturma olasılığınız oldukça düşük olur. İyice karıştırıp kaynayan sütüme ilave edeceğim. Oldukça kolay, evde bulunan malzemelerle profiterol isteğinizi özellikle bu karantina günlerinde bastırabilir. Çok beğeneceğinizi umuyorum. Süt ve şekerim kaynamaya başladı. Şundan birazcık içine alıyorum. Şöyle hafifçe karıştırdım. Evet, muhallebimi pişiriyorum. Karıştırıyorum. Kısa bir sürede olacak. Koyulmaya başladı bile. Muhallebi ara ara karıştırıp kabuk bağlamamasını sağlayın. Şöyle çikolata sosunu hazırlıyorum. 2 su bardağı süt, bir paket çikolata sosu. Üzerindeki tarife de bağlı kalabilirsiniz çikolata sosunda. Sürekli karıştırarak çikolata sosunu hazırlıyorum. Evet, çikolata sosu hazırlanmak üzere. İlk sıcağını atan muhallebiyi krem şantiye ilave ediyorum. Hızlıca karıştıracağım. Mikser yardımıyla da yapabilirsiniz. İyice karıştırıp kenara alacağım. Çikolata sosum da hazır olmak üzere. Şöyle biraz çırptıktan sonra bu hazır. Ben şimdi kullanacağım kabı alıyorum. Kedi dillerini üzerine kırıp kremayı dökeceğim. Arada yine kabuk bağlamaması için çikolata kremasını da karıştırıyorum. Kedi dili bisküvileri kabıma alacağım. Siz istediğiniz derin bir kaseye de koyabilirsiniz. Kuplara da koyabilirsiniz. İstediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Profiterol topları kadar olacak şekilde kıracağım. Oldukça güzel, lezzetli bir tatlı. Hemen hazırlayıp servis edebilirsiniz. Çok beğeneceğinizi umuyorum. Ölçüyü azaltıp yarı yarıya da yapabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. Önce sunumluk kuptaki profiterolüme kremasını koyuyorum. Kaşık yardımıyla da çikolata sosunu koyacağım.
Siz damak tadınıza göre az veya çok lezzetlendirebilirsiniz.
Göstermem
Gerekirse çok güzel bir krema elde ettik. Şimdi ben bu kremayı kedi dillerinin üzerine dökeceğim. Kremamızın sıcağıyla yumuşayacaklar. Kameranın açısını bozmamak açısından birazcık zorlanıyorum.
Tamamen
Muhallebi üzerine sıyırdım. Şimdi masaya alıp size servisini yapacağım.
Tatlımızın çikolata sosu da hazır. Şimdi ben çikolata sosuyla profiterolümüzü birleştiriyorum.
İsterseniz siz tabağa alıp kaşıkla tabakta da çikolata sosunu dökebilirsiniz. Döktüm. Her yere eşit dağılmasını sağlıyorum. Ve dolaba kaldırıyorum. Tatlımız hazır. Dolaba kaldırıp 2-3 saat dinlendireceğim. Size fikir olması açısından kupta da hazırladım. Ayrıntılı tarifi açıklama kutusuna yazdım. Orada bulabilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz beğeni atıp beni desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.